Davasına kazandırmak için çok büyük çalışmamız. Ama geri al. Geri al. Tek görevi yüzde yirmi sekiz virgül üç oranında bir evet oyu elde edebildiğimizi biliyorum. Niye alkışladınız? Niye alkışladınız? Yanlış anlaşıldı herhalde. Burada problemi Şırnaklılarda değil, elbette kendimizde arıyoruz. Dediğim gibi ücretsiz ve ondan sonra geçişler iki yüz liracık. Şimdi tek sebep var. Kendi içindeki taciz, tecavüz, hırsızlık, arsızlık dalgasıyla hesaplaşmayı reddeden zihniyettir bizim zihniyetimiz. Cumhur İttifakı çatısı altında Milliyetçi Hareket Partisi ile on beş Temmuz gecesinden beri yürüttüğümüz çalışmalar hepimiz açısından memnuniyet verici bir şekilde sürüyor. Önümüzdeki dönemde Milliyetçi Hareket Partisi ile çok daha kapsamlı ve yakın şekilde çalışmaya devam edeceğiz. Bu vesileyle de Sayın Bahçeli'ye geçmiş olsun dileklerini şahsım katında tüm Refah Partisi olarak ifade etmek istiyorum. AK Parti olarak. Bu seçimde İstanbul halkı iki adaydan birine karar verecek. Bir tarafta Cumhur İttifakı'nın, yani terör örgütleri zihniyetinin destek verdiği Cumhur İttifakı.